Aşılandım kaçım.
Hangisi efendim?
Şurada.
Şuna bak ben aldım.
Ben bir almıyorum.
210 doz dediler. 110, 30, 35 TL olmaz. BioNTech'e nereye yapmışlar? BioNTech dur, acele etme. Diye. Bak sesin mi? Abi. BioNTech'in
Tamam, benim sadece
Olur. Şey verdiniz mi?
İmza atabilirse sana aşıyı vereceğiz.
Birlikleri verdiniz mi?
Evet,
Evet. Ama ben sen nasıl? Tabii ki. Tamam. Çiğdem gel. Onlarla en
Aşı işi tabii ki çok büyük bir arkasında background'ı olan bir iş. Yani siz sadece bir enjektörün kolunuza girip bir sıvıyı zerk ettiğini biliyorsunuz ama arkasında çok büyük bir emek yatıyor. Çok büyük bir mücadele var. Çünkü bu aşıların muhafazası, bu aşıların temininden uygulama noktasına kadar olan süredeki lojistiği gerçekten büyük bir emek istiyor. Burada bizim görünmeyen kahramanlarımız var. Göz önünde bulunmayan, olmayan kahramanlarımız var. Gece 2'de, 3'te yollara düşüyorlar. Gerek Ankara'dan, bakanlıktan aşıları temin etmeye gidiyorlar. Gerekse burada ilçelerin en ücra noktalarına kadar aşıları bozulmadan muhafaza ederek soğuk zincir kurallarıyla birlikte en uç noktalara kadar taşıyorlar. Bir yandan salgınla mücadele ederken, yani hem filyasyon işlerini yürütürken hem hastanede tedavilerini yaparken aynı zamanda da bu işleri de koordine etmek durumundayız. Gece bile gelse biz depomuzu açıyoruz ve arkadaşlar geliyorlar, aşıları teslim alıyorlar. Güvenli bir şekilde, ki bunların güvenliğini sağlamak da çok önemli. Sonrasında her sabah gelirler, burada sayımlarını yaparlar, planlarını çıkartırlar ki bizim haftalık günlük planlarımız vardır. Nerelere neler gönderilecek ve anlık değişimler olur. Mesela bazı ilçelerde anlık aşı talepleri artışı olur ki şu anda randevusuz aşılarımız da açıldı. Bu durumda mesela anlık müdahaleler yaparlar. Hemen araç çıkartırız ve şu ana kadar Ordu'da hiçbir ilçemizi, hiçbir hastanemizi, aile sağlığı merkezimizi bir gün dahi aşısız bırakmadık. Burada gerçekten çok büyük bir emek var.
Herhangi bir tatil ya da gece, mesai içi, mesai dışı kavramı gözetmeksizin her şartta ilimizin bütün aşı ihtiyacını bakanlıktan temini konusunda elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz. Bakanlıktan temin ettikten sonra da uygun şartlarda saklayıp uygun şartlarda da uygulanacağı birime kadar ulaştırıyoruz. Tabii ki zor şartlarda çalışıyoruz. Şöyle, evet, ilimizin hakikaten coğrafi yapısı biraz dağınık. 19 ilçemiz var. Hepsi farklı hatlar üzerinde. Atıyorum hemen hemen her gün, olmadı iki günde bir, ekstrem bir durum olsa bazen bir günde iki kere aşı dağıtımına çıkmak zorundayız. Yol şartları da tabii ki şey oluyor. Hava şartları da ediyor. Karda kışta da gitmek zorundasınız.
Bir de ulaştırmak zorundasınız ki atıyorum sağlık kuruluşuna başvuran insan aşısını hani beklemeden bir an önce yaptırabilsin diye. Yani zor, meşakkatli ama zevkli bir iş. <laughs> Yani akşam eve yorgun gidiyoruz ama en azından huzurlu uyuyoruz. Hem de gayet huzurlu uyuyoruz yani.
En uygun, güvenilir bir şekilde ilçeli dağıtımını sağlamaktayız, yapmaktayız. Görmüş olduğunuz araçlarımızda eksi 20 artı 20 derece arasında aşılarımızı nakil etmekteyiz. Zaten ilçelere giderken tek bir ilçeye gitmiyoruz. Güzergah ve rota planlaması yaparak o ilçelere dağıtımı uygun bir şekilde yapıyoruz.
Biz tabii bu işin görünmeyen kahramanlarıyız diyeyim ben. Aşıyı biz taşıyoruz. Biz getiriyoruz, biz naklediyoruz, dağıtımını biz yapıyoruz. Çok yorucu bir süreç. Bazen oluyor ki haftada bir gün eve gittiğimiz oluyor. Dediğiniz gibi mesai kavramımız yok. Sürekli yollardayız. Sürekli gaz basıyoruz. Türkiye'deki bütün şoför arkadaşlarım gibi hepimiz bu Covid dönemini, pandemi dönemini atlatmak için canla başla çalışıyoruz.
Tamam. 210 452. Aşın oldun. 15 dakika dinlenme odasına bekliyorsun. Kronik bir hastalığın var mı? Tamam. Burası tamam. Burada bekleyin. Sizi buraya bırakmışlar.